Sosyal Hak TV'den herkese merhaba. Kanalımızın yeni programı Geniş Açı'nın ilk yayını. Programımızın da konuğumuz sevgili Can Atalay. Can Atalay ile eğitim hakkı ihlalinin yaşam hakkı ihlaline varan sonuçlarıyla Aladağ katliamını konuşacağız. Can Bey hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Müsaadenizle sorularıma geçiyorum.
Buyurun.
Aladağ katliamında yoksulluğun istismarını açıkça görüyoruz. Devletin eğitim hakkına dair yerine getirmediği sorumluluklar sonucu yolu olmayan köylerden okumak için çıkan çocukların faciası var Aladağ'da. Ölen kız çocuklarından biri günlüğünde ben okursam kardeşlerim de okur yazmış. Bu çocuklar tarikatlara mecbur bırakılarak okumaya mecbur bırakılan çocuklar. Yaşamları bir cemaat yurdunda bir katliamda son buldu. 29 Kasım 2016 tarihinde Süleymancı cemaatin kaçak yurdunda çıkan yangında 11 kız çocuğu yaşamını yitirdi, 16 çocuk da yaralandı. Söz konusu yurt 12 Mart darbesinden sonra kurulmuş, yani 72 yılında. Yurt vasfını kazanması ise 90'lı yılları buluyor. Bu yıllarda yurtta başka bir felaketin yaşanmaması tamamen bir şans diyebiliriz aslında. Cinayet göz göre göre geldi diyoruz. Bu noktaya gelme sürecini ve kız çocukların eğitim hakkına ulaşması için yaşadıklarını bizlere anlatabilir misiniz?
Çok kısaca şöyle söylemek gerekir. Dün Fethullahçıların çevirdiği işlere gözlerini yumanlar, bugün Süleymancıların ya da cancıların, ocuların, bucuların yaptıklarına göz yumuyor. Dün çocuklarını okutmak isteyen insanlar yoksullukları nedeniyle çocuklarının eğitime ulaşırken barınma hakları devlet tarafından sağlanmadığı için ve doğrudan cemaat yurtlarına, cemaat dershanelerine yönlendirildikleri için bunu bir kurtuluş olarak gördüler. Fakat anlaşıldı ki Fethullahçılar örneğinde son derece somut bir şekilde anlaşıldı ki bu dinbazlık esas olarak ne diyelim, Allah rızası için yapılmıyor. Burada insanları önce yoksul bırakıyorlar devlet eliyle.
Bunu da biraz sonra açmaya çalışırım. Daha sonra da bu yoksulluktan istifade etmeye çalışanlara zemin hazırlıyorlar. Nasıl? Bu bir örgütlenmeyle sonuçlanıyor. Örgütlenmeyi olumlu anlamda kullanırız genelde ama buradaki örgütlenme esas olarak insanların rızalarının çok küçük yaşta devşirilmesi ve bunun üzerinden siyasi, iktisadi ve anlaşılıyor ki askeri, devletin silahlı bürokrasisi içerisinde de örgütlenecek düzeyde askeri menfaat elde ediliyor. Siz de söylediniz, bu yurt 1972 yılında kuruluyor. 1972 ile 80'lerin ortası arasında bu yurda ilişkin emareler var. Herhangi bir izin asla yok. 90'ların ortasına kadar yurdun bir yurt olarak varlığından bahsedemeyiz. Yurdun orada olduğunu anlıyoruz. Dernek var. Fakat uzun yıllar tümüyle kaçak faaliyet sürdürmüş. 12 Mart'tan sonra solun, toplumsal muhalefetin gelişiminin önüne kurulmak istenen bariyerlerin ne olduğunu, nasıl bu işlerin Taşra'da, Çukurova'nın ücra köylerinde, ücra yerleşimlerinde nasıl bu bariyerin inşa edildiğini, adım adım inşa edildiğini, bu NATO'cu perspektiflerini görüyoruz. Bu yurt kaçak, hukuken kaçak, binası kaçak. Binanın toplam 12 kişinin, 11'i çocuk, 12 kişinin ölümüyle sonuçlanan yangında insanların öldüğü yeri bir çatı katı yok. Belediyede bulunan çizimlerde dahi bu çatı katının izine rastlanılamıyor. Binada ahşap bir bina, daha doğrusu iç mekan tümden ahşap, lambirler var, lambirler vernikle boyanmış, yerde halılar var. Yani parlayıcı tüm malzemeler kullanılmış. Binada esaslı bir elektrik kaçağı sorununun varlığı biliniyorken buna ilişkin hiçbir önlem alınmamış. Yangının çıktığı yer zaten oradaki sigorta kutusu ve o sigorta kutusu ve bağlı elektrik aksamında sorun olduğu çocukların anlatımlarıyla dahi sabitken hiçbir önlem alınmamış. Çocuklar, oradaki işleri çocuklar görüyor. Çocukların elini düzenli elektrik çarpıyor. Çocuklar bunları anlatıyorlar Süleymancılara. Fakat buna rağmen Hiçbir önlem ama hiçbir önlem alınmıyor. Demin de söyledim, vernikle boyanmış ahşap bir dekorasyon var içeride. Üst çatı ahşap, yerlerde halı var, vernikle boyanmış. Fakat daha acısı yangın kapıları PVC ve yangın kapılarının kapı kolları sökülmüş durumda. O kadar ağır ki durum, denetim geleceğini öğrendikleri zaman öğreniyorlar. Böyle denetim yerin dibine batsın. Kapı kollarını yerine takıyorlar. Kapıları açılıp kapanabilir hale getiriyorlar. Denetim geçtikten sonraki birkaç saat sürüyor en fazla bu. Kapı kollarını tekrar söküyorlar ve kilitli kalıyor kapı. Maksat açık. Kız çocukları dışarı çıkamasınlar diye birinci öncelik bu oluyor. Kapının orada olduğunu çoğu çocuk bilmiyor bile. Çünkü kalın perdelerle kapı gizlenmiş. Çoğu çocuk kapının orada olduğunu bilmiyor bile. Tüm bu koşullar içerisinde devlet yurdu, daha birkaç yıl önce yapılan devlet yurdu yıkılıyor ve daha önce görmediğim benim, bizi izleyenlerin de çoğunun, neredeyse, yani bence tümünün şahit olmadığı türden bir yoksulluk yaşıyor bu köyler. Ve bu köylerdeki insanlar sizin de söylediğiniz gibi kız çocuklarını okutmaya çalışıyorlar. Bazıları yürüyerek dağ yollarından, çok uzun bir yol. Bazıları da aşağıdan, Kozan'ın oradan ilçe merkezine gidiyorlar. Çocukları Süleymancılara vermemek için çok çaba gösteriyorlar. Zaten çocukların sayılarını yanlış söyleyebilirim ama önemli bir bölümü okulun ilk birkaç haftasına devam etmiyor. Daha sonra gitmeye başlıyorlar Süleymancıların yurduna. İlçe Milli Eğitim Müdürü Süleymancıların yurdunu işaret ediyor. Canınız isterse diyor, istemezse ev tutun. Mümkün değil. Karşısındaki insana baktığında bunun mümkün olmadığını bilmesine rağmen yapıyor bunu. Nasıl bir şeydir anlamak gerçekten mümkün değil ve bu insanlar çocuklarını oraya vermek zorunda kalıyorlar. Şimdi buradaki bütün bu mesele içerisinde birkaç canımızı acıtan, can acıtıcı noktaya işaret etmek isterim. Yangın bir anda çıkıyor. Bu tür bir yangının ilk 1,5-2 dakikada söndürülmesi söz konusu olmuyorsa, eğer 1,5-2 dakika içerisinde bu yangını söndürmüyorsanız, yetişkinlerin bile o yangını söndürmesi mümkün değil.
Bu yangın çıkıyor. O an orada bulunan Süleymancılar, bir sohbete, bir yemeğe gelmiş olan Süleymancılar hızlıca dışarı kaçıyorlar. Çocuklar yukarı doğru koşuyor. Çocukları kurtarmaya ilişkin bir ekstra çaba anlaşıldığı kadarıyla olmuyor. Ve çocuklar kaçtıkları çatı katında boğularak ve yanarak ölüyorlar. Peki bunun karşısında nasıl bir ruh haliyle, nasıl bir duygu haliyle, nasıl bir ahlaki tutumla karşı karşıyayız? Bence bunu anlatan en acı örnek şudur. Yanmış çocuk bedenleri aileleri tarafından teşhis edilemeden, yani adli tıptaki teşhis işlemi tamamlanmadan binanın aşağı katında bir köşede bulunduğu bilinen, o bölüm yanmadığı için zarar görmediği de Süleymancılar tarafından anlaşılan 35 kilo hayvan etini soruşturmayı sürdüren savcılığa bir dilekçe vererek bu hayvan etlerini bize iade edin diyerek teslim alan bir gözü dönmüşlükle, bunu duruşma salonunda savunmaya kalkan bir insanlık yoksunluğuyla karşı karşıyayız. Aslında katliamın nasıl gerçekleştiğini, çocuk hayatlarının nasıl tanım yerindeyse önemsizleştirildiğini ortaya koyan hususların özeti budur. Buyurun.
Peki her duruşmada Aladağ'a gidiyorsunuz. Aladağ'da yangın sonrası hani değişen bir şeyler var mı? Oradaki çocukların eğitimine katkı olması için devlet yeni bir yurt yaptı mı mesela?
Her duruşmada Kozan'a gidiyoruz. Aladağ yıl dönümlerinde gidiyoruz. Değişen şudur bence. Yani başı önünde oradaki ailelerin önlerinden geçmesini izleyen insanlar görüyoruz. Diğeri ise yurt yapıldı mı? İhtiyacı karşılayacak bir eğitim hakkına özgülenmiş barınma hizmeti henüz sağlanmış değil. Köylerdeki okulların ihya edilmesi, köylerdeki okulların ihtiyaca yanıt verir hale getirilmesi ise asla söz konusu değil. Hayır.
Davada talebimiz olası kastan ceza alınması. Bu talebe karşılık mahkeme ne üzerinden ceza verdi? Şu an dosyada tutuklu sanık yok. Bunun sebebini ve yargılama sürecini aktarabilir misiniz?
Biz olası kasıtla insan öldürmekten cezalandırılmalarını talep ettik. Bunun doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle ısrarlı bir mücadele veriyoruz ailelerle birlikte. Bu aşamaya gelmeden şunu vurgulamak gerekir. Bu insanlar çok yoksul insanlar.
Adana merkezli yaşayanlar dışında düzenli, onlar da birkaç kişi, düzenli geliri olmayan insanlar ve buna rağmen para teklifine, baskıya, tehdide, duruşma salonunun önünde fiziki saldırı girişimlerine rağmen ısrarla adalet istediler, adalet talep ettiler ve sürekli söylediğimiz şeyi burada da söylemek isterim. Dişleriyle, tırnaklarıyla sökerek adaletin bir parçasını söktüler, aldılar. Biz olası kasıttan ceza istedik ama şu ana kadar cemaat yurtlarında yaşanan benzer olaylarla ilgili olarak Konya'da Süleymancıların yurdunda yaşanan bir çöküntü ve orada yaşanan ölümler aklıma ilk gelenler, benzer olaylarla ilgili bir ilk niteliğinde ceza söz konusu oldu. Bir dernek yöneticisi olarak ifade edilen Süleymancılar bilinçli taksirle insan öldürme ve insan yaralamadan ceza aldılar. Çok önemlidir. Tarihimizde bir ilktir. Cemaat yurtlarının korunup kollandığı, Türkiye'de dinbazlığa teslim edilen eğitim sisteminin bu haline ne diyelim ceza yargılaması alanında verilen ilk hükümdür. Bu açıdan çok önemlidir. Diğeri de Milli Eğitim personeline ilişkin olarak görevi ihmalden verilmiş olan cezadır. Bu ikisi çok önemli. İçtihatımızda bunlar bir ilktir. Fakat ne oldu? Bir adım geriye atarak şunu söylemek isterim. Karşı karşıya bulunduğumuz örgütlü kötülük öyle bir şey ki bu Süleymancılar, bu 8 kişi, 7 dernek yöneticisi ve bir de müdür, birinci ayın sonunda serbest bırakıldılar. Çukurova'da Sosyal Haklar Derneği'nin emektarı arkadaşlarımız, avukat Gökhan arkadaşımız, Mübarek, Özlem arkadaşlarımız, Bülent arkadaşımız, avukat Bülent arkadaşımız hızlıca sürece müdahale edip ailelerle görüşüp toplantı yapıp ve bir yandan da hukuki olarak yapılması gerekeni, yani itirazı yapmasalar birinci ayın sonucunda çıkmış olacaklardı. Israr ederek, hani büyük bir başarı gibi anlatılamaz, en uzun yatanı 1,5 yıl yaptı. Ama tekrar söyleyeyim, içtihadi olarak ilk niteliğinde bir ilk olan bu karar çıktı. Yani bu yoksul çocukları eğitim hakkına ulaşmaya çalışırken göz göre göre öldürülmüşlerdi. Ölürlerse ölsünlerdi onlar. Buna ilişkin yargı sistemimizde bir ilk gerçekleşti. Sonrası çok acıdır. 2020 Nisan'ında af niteliğinde, Alaaddin Çakıcı affı diyorum ben ona. Alaaddin Çakıcı'yı cezaevinden çıkarmak için yapıldığı özel olarak kamuoyunun gündemine gelmişti, öyle konuşulmuştu. Pandemi gerekçesiyle yapılan infaz düzenlemesi sonucunda bu Süleymancıların hiç yatarı kalmadı.
Durum budur. Fakat şimdi karşı karşıya kaldığımız şey ise şu. Bu Perşembe günü İstinaf Mahkemesi'nde duruşmalı inceleme var. Tebliğnameden bunun dahi kimilerine yetmediği, Süleymancıların, yani bir cemaat yurdunda meydana gelen olayla ilgili ceza alan bu kişilerin, yani cemaat yurtlarında yaşanan ve yaşanabilecek olanlara ilişkin emsal niteliğindeki bu kararın da ortadan kaldırılmaya çalışıldığı kaygısı ortaya çıktı. Bu yüzden Aladağ davası bir kere daha kendi öneminden daha fazla önem kazanmış durumda.
Peki bu katliama ve davaya ilişkin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eğitim haktır. Eğer eğitim haksa herkes için haktır. Yani parası olan için hak, parası olmayan için hak değil gibi bir kabul söz konusu olamaz. Eğer böyle bir kabulle davranıyorsa insanlar, eğitim hak değil demelidirler. Bunu böylece anayasaya yazmalıdırlar. Eğitim Kadıköy'deki, Beşiktaş'taki, Çankaya'daki, Yeni Mahalle'deki, Konak'taki, Karşıyaka'daki çocuk için ne kadar haksa Aladağ'ın Dağ köyündeki çocuk için de o kadar haktır. Eğitim Türkiye'de dinselleştirilerek bir mezhebi yaklaşıma teslim edilerek piyasalaştırılmakta, özelleştirilmekte, özelleştirilerek de dinbazların eline teslim edilmektedir. Şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanlar çocukları doğru düzgün bir eğitim alsın diye özel okullara mecbur bırakılıyorlar. Bu işin bir yönü. Fakat bir yandan böyle bir piyasalaşma söz konusu olurken yoksul insanların da çocukları cemaatlerin çeşitli dini siyasete ya da kendi çıkarlarına, bir din kurumu kendi çıkarlarına ve siyasete alet etmek isteyenlere teslim ediliyor. Türkiye böyle devam edemez, böyle devam etmelidir. Aladağ davası da yani dağ başındaki kız çocuklarının, yani en okumaması kabul edilebilir, kabul edilmesi istenen, öyle bir yere doğru itildiğimiz bu çocukların davası bu nedenle de önemlidir. Eğitim haktır. Eğitim hakkının tesisi için ulaşıma mı ihtiyaç var? Bu da haktır. Eksiksiz olarak yerine getirilmek durumundadır. Barınmaya mı ihtiyaç var? Barınma hakkı da eksiksiz olarak yerine getirilmek durumundadır. Deprem güvenlikli olarak yerine getirmek durumundadır. Kimse herhangi bir cemaatin çıkarına teslim edilmek, teslim olmak zorunda bırakılmamalıdır. Bu tür kamu hizmetinin yerine getirilmesi, kamu hizmetiyle tesis edilmesi gereken, kamu hizmetinin yerine getirilmesi gereken hususlar yerine getirilmeden İnsanlar yolda mı öldüler? Çorlu tren katliamı ya da Ankara Yüksek Hızlı Tren katliamı da benzer bir şekilde ifade edilebilir. Ekmeklerini kazanırken mi öldürüldüler? Bunların hepsi cinayet. Soma, Ermenek ya da Hendek, Sakarya Hendek. Bunların hepsi cinayettir. Kamu hizmetinin kötü ifası nedeniyle ya da yoksullukları nedeniyle ölüm koşullarında okumaya çalışma ya da ölüm koşullarında ekmeklerini kazanmaya çalışan insanlar cinayete kurban gitmektedirler. Bu cinayet düzeni sürdürülemez. Bu cinayet düzenine son vermek gerekir. Aladağ davası bunların içerisinde önemli davalardan bir tanesinin önemli simgelerden bir tanesidir. Galiba bir soru geldi. Ya otopsi yapılmış mı diye sormuş bir izleyen. Evet, otopsi var. Otopsi ile ilgili bir tartışma yok. Otopsi yapılmış. Yani çocuklar yanarak ya da boğularak ölmüşler. Durum bu. Büşra Hocam, başka bir sorunuz var mı? Benim eksik bıraktığım bir husus var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Ben size kapatmadan son bir duruşma çağrısı yapalım. Sizin eklemek istediğiniz.
Bir çağrı daha var. Çok özür dilerim.
Tabii.
30 Mart Çarşamba günü saat 13.30'da Adana Tabip Odası'nda basın toplantısı olacak. Ailelerin de katılacağı. Bu gelinen aşama ve bir sonraki güne ilişkin talepler bir kere de olarak ifade edilecek. 30 Mart Çarşamba günü saat 13.30'da Adana Tabip Odası'nda. 31 Mart Perşembe günü de sabah saat 9.30'da Adana Bölge Adliye Mahkemesi'nin önünde olacağız. Bütün Çukurovalıları oraya bekleriz.
Ben de yineleyeyim bu taleplerimizi. 30 Mart Çarşamba günü Adana Tabip Odası'nda, 31 Mart Perşembe günü ise adliye önünde saat 9.30'da kız çocukları okuyabilsin, eğitim hakkını tam olarak alabilsin diye bu denli katliamlar yaşanmasın, tekrarlanmasın diye dayanışmaya çağırıyoruz herkese. Yayınımıza katıldığınız için öncelikle Cem Bey size, sonra da izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
İyi akşamlar.